İyi ki doğdun Seda.
Nice yaşlara.
İyi ki doğdun Sedacığım.
İyi ki doğdunuz Seda Hemşire Hanım.
Bunların hepsi benim için mi?
E, elbette az bile.
Sana değer Sedacığım.
Son haftalarda okulumuz çok stresli günler atlattı. Bugünün Seda Hemşire için önemini öğrenince Semih Hocam da...
Ve Meriç Hocam.
Meriç ve Semih Hocam da böyle bir sürpriz hazırladılar. Yeni yaşınız kutlu olsun. Umarım bundan sonra her geçireceğiniz yeni yaş eskisinden daha güzel geçer.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben gerçekten alışık değilim. Burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben de teessüf ederim. Yıllardır bu okul için yaşlanıyorum. Daha bir dilim kekinizi yiyemedim. Ayıp be, ayıp.
Aman üzülme Bahattin. E, benimkini de kutlamadılar.
Bahattin sus. Hadi servise geç sen. Yürü.
Tabii canım. Bahattin kim ki? Bahattin hizmet etsin. Bahattin kim?
Bahattin üzülme. Bir dahakine seninkini de kutlarız. Ha?
Gerek yok. Benim özel bir programım var.
Hadi pasta koş. Gel gel gel.
Koş koş.